Merhabalar, bu bölümümüzde The Shawshank Redemption, Türkçe çevirisiyle Esaretin Bedeli adlı filmimizin konusundan bahsedeceğiz ve güzel replikleriyle yorumlayacağız. İyi seyirler. Esaretin Bedeli, IMDb listesinde 2 milyonun üzerinde oy ve 9.2 puan ile birinci sırada yer almaktadır. Başrollerini Morgan Freeman ve Tim Robbins'in paylaştığı bu filmi, Morgan Freeman'ın yani filmdeki karakter ile Red'in anlatışıyla izleyeceğiz. Film aynı zamanda Stephen King'in bir kitabıdır. Film 1947 yılında Andy Dufresne adlı bir bankacının karısının aldattığı adamı ve karısını öldürmekten suçlu bulunur ve Shawshank hapishanesinde ömür boyu hapis cezasına çarptırılır. Oradayken Alice Red ile tanışır. Andy'nin Red'den ilk isteği bir keskidir. Red de bununla Andy'nin bir şeyler sakladığına şüphelenir. Ama bu keskiyle duvarı kazıp hapishaneden kaçmaya çalışsa 600 yıl sürebileceğini düşünür. Hapishaneye girdiği gibi hapishane acımasızlığı başlar ve olaylar burada şekillenir. İlk başlarda kız kardeşler lakaplı kişiler tarafından tecavüze uğrayan Andy, 2 yıl boyunca bunlara maruz kalır ve hayatının en zor günlerini geçirir. 2 yılın sonunda aynı kişiler tarafından ölesiye dövülür ve bir ay revirde yatar. Bir ay sonra kız kardeşlerin başı olan Bugs, gardiyanlar tarafından sakat kalana kadar dövülür ve başka hapishaneye gönderilir. Andy de bu sayede bu saldırılardan artık kurtulmuş olur. Hapishane dışında bir iş çıkar. Red, Andy ve arkadaşları bu işe girer. Andy'nin bankacı olduğu burada anlaşılır. Yüzbaşının bir işini halleder ve arkadaşlarına bira ısmarlatır. Ve en güzel repliklerden biri burada söylenir. Oturduk ve güneş omuzlarımıza vururken özgür insanlar gibi içtik. Tüm evrenin sahibiydik. Andy'nin bankacı olması ve evrak işlerinden anlamasıyla bütün çalışanlar ondan yararlanmaya başlar. En son cezaevi müdürünün kara parasını aklamaya kadar gider ve gardiyanlar tarafından korumaya alınır. Andy 6 yıl boyunca hiç durmadan hükümete hapishaneye kütüphane açmak için mektup yazar. 6 sene boyunca cevap alamayan Andy, 6 senenin sonunda hükümet artık dayanamaz ve hapishaneye yardım eder. Andy ve arkadaşları için oyalanmak ve vakit geçirmek için hapishanede yapılmış en harika şey yapılır. Andy de bunlardan faydalanırken bir gün müdürün odasından plaktaki müziği tüm hapishaneye verir ve 2 hafta hücre cezasına çarptırılır. 2 hafta sonra çıktıktan sonra Andy ve Red arasında şu mükemmel replikler dolaşır. Müziğin öyle bir güzelliği vardır ki onu sizden alamazlar. Dünyada taştan olmayan ve kimsenin senden alamayacağı şeyler var. İçinden alamayacakları ve dokunamayacakları şeyler. Bu sana aittir. Bu senindir. Sen neden bahsediyorsun? Umuttan. Umut mu? Sana bir şey söyleyeyim. Umut tehlikeli bir şeydir. Umut insanı delirtebilir.
1965'te Tommy Williams adında hırsızlık yapan bir adam hapishaneye gelir. Tommy serseri, aylak bir tiptir ama Andy ve Red'e kendini sevdirir ve aralarına girer. Lise diploması almak için Andy'den yardım ister. Andy Tommy'ye yardımcı olur. Bu arada Tommy, Andy'nin hapishaneye düşme hikayesini duyunca başka bir hapishanedeki mahkumun Andy'nin karısını öldürdüğünü ve aslında Andy'nin suçsuz olduğunu söyler. Bu olayı Andy hemen müdüre anlatır ama tabii müdürün işine gelmez. Ve Andy müdüre karşı gelince Andy'yi 2 ay hücre cezasına çarptırır. Eğer ki Andy hücreye girmemiş ve ceza almamış olsaydı 2 ay sonra şartlı tahliye edilebilirdi. Fakat şimdi cezasının tamamını çekmek zorundadır. Andy hücreden çıktıktan sonra müdüre tekrar yardım etmeye devam eder ama tuhaf davranır ve Red'e dışarı çıktığında yaşamak istediği yeri ve hayallerini anlatır ve Red'e bir söz verdirtir. Bir gün Andy tuhaf davranır ve arkadaşları gece olunca intihar edeceğini düşünür ve Red şu replikleri söyler. Daha önce de uzun geceler geçirmiştim. Karanlığın içinde düşüncelerinizden başka hiçbir şeyiniz yoktur. Çıldıracak gibi olursunuz. O günün sabahı hücrede Andy yoktu ve 19 yıl önce Red'den aldığı keskiyle Andy 19 yıl boyunca kazarak hapishaneden kaçmıştır ve 500 metre bok çukurunda sürünerek özgürlüğüne kavuşmuştur. O hapisten çıktıktan sonra tabi Red yalnız kalmış ve onu özlemiştir. O özlemler şu repliklere kazınmıştır. Kendimi bazı kuşların serbest kalması gerekir diye avutuyordum. Andy de onlardan biriydi. O kuş uçup gittiği zaman onun adına sevinirsiniz. Tabi bir süre sonra o kuşun gerçekten gittiğini anlayınca içinizde tuhaf bir burukluk olur. Hapishanede 40 yılını tamamlayan Red de artık reddedilmez ve o da tahliye olur. Hapishane dışındaki hayata uyum sağlamaya çalışan Red, Andy'ye verdiği sözü tutar ve şartlı tahliye kurallarını ihlal eder ve sınır dışına çıkar. Andy'nin istediği yere gider, toprağı kazar ve bir mektup, biraz da para bulur. Mektupta hafızalardan silinmeyecek bir replik de vardır. Umut iyi bir şeydir, belki de en iyisi ve iyi şeyler asla ölmez. Bundan sonra Red de Andy'nin yanına gider ve en sonunda buluşurlar. Filmde çok fazla vurgu var. Umudunu asla kaybetme, inanmayı öğren, denemekten vazgeçme. Ve son olarak benim filme yorumum. Yaşam bazen doğduğumuzda değil, çok uzun bir zaman geçtikten sonra başlar. Her düşüşün aslında yeni bir başlangıcı vardır. Ve şu repliğiyle sonlandırmak istiyorum. Bütün dünya vazgeç dediğinde umut fısıldar. Bir kez daha dene. İzlediğiniz için teşekkürler.